Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Türkiye'den kucak dolusu selamlar gönderiyorum. İpsala'ya yaklaştım birazcık sonra arkadaşlar Türkiye'den çıkış yapacağız, Yunanistan'a gireceğiz. Gelin hep beraber, bakın burada yazıyor gümrük Yunanistan. Gelin hep beraber bakalım sınırda nasıl geçebileceğiz. Çekim yapacağım, inşallah kapattırmazlar. Türkiye'den çıkacağım, Yunanistan'a gireceğim. Bakalım neler olacak, neler bitecek. Mazotumu bu arada ben fulladım. Petrol benzin istasyonundan. Burada bir Shell daha geliyor. Sınıra çok az kaldı. Birkaç kilometre kaldı. Bakalım cezamız var mı? Merak ediyorum. Geçen sefer kaç para ödedik ya? 360 mı 390 mı bir cezamız vardı. Ödedik. Bakalım bu sefer cezamız var mı? Göreceğiz. Bir yerde hızlı gittik mi gitmedik mi göreceğiz. Buradan sağa İpsala'nın içine giriyor. Buradan direkt gümrüğe gidiyor. Bize daha halen kırmızı yanıyor. Bugün kırmızılarla uğraşıyoruz nedense ya. Evet, buradan direkt gümrük kapısına doğru yol alalım arkadaşlar. Hiç fazla vakit kaybetmeden. Yunanistan'da Igumenista bir türlü dilim dönmüyor. Her neyse işte vapurun kalktığı yere gideceğim. Oradan vapura binip Anek vapuru Ancona'ya, İtalya'ya geçeceğiz. Bir 15-16 saat gemide geçireceğiz, vapurda geçireceğiz. Şimdi gümrük kapısına doğru yol alıyoruz. Evet. Kilometre geri geri saymaya başladı. 4 kilometre kaldı. TE herhalde bu da Yunan olması lazım. İleride gümrük kapısı gözüktü. Bu sefer Edirne'den değil, buradan geçelim. Ne dersiniz? Kamerayı da şöyle güzelce bir ayarlayayım. Heh.
Çok döndürdük ya. Şöyle daha iyi. Şöyle iyi, evet. Evet. Şimdi memur bey derse kapatın diye mecburuz kapatmaya tabii ki. Mümkün olduğu kadar insanların yüzünü çekmemeye gayret ediyorum arkadaşlar. Ve burada buraların tanımayanlar İpsala Gümrük Kapısı'na geldik şu anda. Bugün Aralık 3, Aralık diyorum. Ocak 2023 yılındayız. Kafam karıştı. Birkaç saatten beri araba kullanıyorum. Kusura bakmayın, kafam karıştı. 3 Ocak bugün 2023. Şu anda saat 12:38. Yalnız Yunanistan'a girince bir saat geri alınacak. Ne olacak o zaman? 11:38 olacak. Ve keyifli bir şekilde öğlenden evvel inşallah geçmiş olacağız gümrük kapısını. Şimdi buradan geliyor, gel diyor, okları gösteriyor. Herhalde burada kamera tekrar numaramızı okuyor. Okusun bakalım numaramızı. Evet. Burada zaten kimse yok. Beyefendi geç dedi. Buradan geçtik. Ya ben geçen sefer ceza vermiştim. Burada mı vermiştim? İleride mi vermiştim? O zaman cezamız yok. Herhalde öyle oluyor. Bak, bakalım şuradan da bir geçelim. Ondan sonra anneyi konuyu görürüz. Şimdi arkadaşlar burada alışveriş yapmak istiyorsanız bakın şöyle göstereyim. Burada Setur'da Duty Free, yani gümrüksüz parfüm marfüm, sigara migara alma imkanlarınız var. Yalnız böyle Türkiye'den çıkarken burada park etmiyorsunuz. Bir ileri daha gidiyorsunuz. Yani bu kapıdan çıkmanız lazım. Ondan sonra oradaki kapıdan giriş yapıyorsunuz. Duty Free'ye oradan pasaportunuzu yanınıza alıyorsunuz. Kişi başı bildiğime göre bir karton sigara veriyorlar. 1 litre alkol veriyorlar. Alkol yani rakı, viski, vodka böyle şeyler. 1 litre serbest. Sigarada bir karton olması lazım. Bir yanlışlığım varsa bana yazarsınız arkadaşlar. Evet. Önümüzde birkaç araba var. Ben şimdi burada kapatıyorum. İleride yine tekrar açacağım.
Evet arkadaşlar, pasaport kontrolüne geldik. Burada arabadan iniyoruz. Pasaportu veriyoruz. Ondan sonra giriş yapıyoruz. İleride bir cam daha var. Galiba orada ceza ödeniyor. Cezası olanlar. Yalnız bilmiyorum, göreceğiz şimdi. Öndeki otomobil sahibi çıktı ve içinde olanlar da çıkıp bir kendini göstermesi lazım. Kimler var arabada? Burada herhalde öyle oluyormuş. Gidiyorlar orada kameraya bakıyorlar. Bakın şimdi hanımefendi orada kameranın içine bakıyor. Ondan sonra pasaportlarını aldıktan sonra ilerleyecek. O ilerledikten sonra ben de arabayla ileri gideceğim. Evet, arabayı park edelim. Merhaba, kolay gelsin. Buyurun. Bir kişi aldım. Bakayım. Bu yeni sistem mi? Hayırlı günler. Evet, bu iş bu kadar. Şimdi yandaki cama bakalım, soralım. Evet efendim. Teşekkür ederim, hayırlı günler. Murat Bozdoğan. Tabii Bozdoğan Murat. Aha. Şimdi ben burada bir alışveriş yapayım arkadaşlar. Ondan sonra devam. Evet arkadaşlar, alacağımızı da aldık. Şimdi buradan devam ve Yunanistan'a bir giriş yapalım. Buraları daha tabii Türkiye. Ondan sonra köprüden geçeceğiz. Yunanistan'a geçeceğiz. Bir nehirin üstünden geçiyoruz. Meriç Nehri.
Belki burada cezamızı öderiz, bilmiyorum. Cezamız varsa. Gümrük. Kapı açıldı, geç dediler. Evet. Güle güle Türkiye. Mayıs'ta inşallah görüşürüz. Gelecek Sıla Yolu Mayıs'ta planladım. Saygıdeğer. Bu ne ya? Ben yanlış mı geldim? Ok solu gösterdi. Ben galiba yanlış olsun. Kurtardık durumu. Şimdi burada bu köprüden geçiyoruz. İleride bir köprü daha var. Onun altı Meriç Nehri. Onun ortasına kadar galiba Türkiye. Sonra uf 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 Yunanistan arkadaşlar. Burada yavaş gidin. Alçak arabası olanlar burada yavaş gidin. Orada birkaç çukur var. Ve Yunanistan'a doğru yol alıyoruz. Saat daha halen 1:00 gözüküyor. İleride askerler var. Yavaş yavaş devam. Bunlar bizim askerler. Bunlar da Yunan askerleri herhalde. Yunan askerleri, evet. Ve araba haber verdi. Dedi başka bir ülkeye girdim dedi. Kurallara, o ülkenin kurallarına uy dedi. Bu köprü de bayağı bozuk ya. Komşu yaptır şu köprünü ya. Çok bozuk bu tarafı. Komşu. Askeriye duruyor.
Yunanistan'a giriş yapacağız şimdi. Evet. Ok sağı gösteriyor. Araba solu gösteriyor. Kamyon sağdan. Burada bir de dezenfekte mi yapacaklar yani, bilmiyorum. Bilmiyorum abi. Evet, arabanın içi de bayağı ısındı. Belki de beni heyecan bastı ondan. Mis. Mis, mis.
Ανοίγω τα κίνηση γιατί ήθελα να ανοίξω. Όχι, πρέπει να ανοίξω για να πρόγραμμα. Υπάρχει ένα πρόγραμμα αυτό. Όταν το κλείσει, πάλι κοπές εκεί πάλι.
Απ' την άλλο, εγώ τώρα το έχω και δεν βλέπω το σπίτι.
Α, πλάκα με κάνει.
Al.
Α, σε κουπάνισε. Δεν βλέπω κίνηση τίποτα.
Evet arkadaşlar, bakın Yunanistan'a bu kadar kolay giriliyor. Yunanistan'a girdiğime ben şimdi inanamıyorum. Hemen adam bir dakikada, kendiniz gördünüz bakın. Kapatmadım yani. Hadi diyelim 2 dakika sürdü, 3 dakika sürdü. Bu kadar çabuk. Hiç fazla tantana yok, bekleme yok, bekletmek yok, kenara çek, bekletmek yok.
Bu kadar basit yani. Yani böyle de oluyor. Öbür ülkeler, Türkiye'nin komşu ülkeleri bunlardan öğrensin. Sevmediğimiz Yunanistan bize en iyi davranıyor. Helal olsun adamlara. Evet arkadaşlar, burada videoyu kapatıyorum. Fazla vaktinizi almayacağım. Bu Türkiye çıkış Yunanistan giriş videosu oldu. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse sizler de bana destek olun. Abone olun, yorum yapın, like verin. Ben de gurur duyuyorum. Yorum geldiği zaman, like geldiği zaman, abonem çoğaldığı zaman. Hepinize Yunanistan'dan kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Kendinize dikkat edin, sıhhatli kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Murat.